Herkese merhabalar, hayırlı akşamlar. Arkadaşlar buradan bereket mumu ile ilgili bilgiler paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi karşınızda şu an bereket mumu ya da zenginlik mumu diye yeni bir ürün satış sayfama yeni bir ürün ilave ettim. Bu mumumuz %100 doğal bal mumu. İçerisinde bazı bitkilerle yapılmış. Ve bu mumu siz satın aldığınız zaman kişiye özel, isime özel enerji çalışması yapılarak üzerinde tılsım yazıları ile birlikte size iletilmiş olacak. Ürün sipariş verdiğiniz zaman şu telefon numaradan giriyorsunuz. Ürününüzü alıyorsunuz ya da yurt dışından sipariş vermek istiyorsanız ekran resmi çekip bu telefon numaradan WhatsApp'tan istediğiniz ürünün resmini yollayabilirsiniz. Ürün aldığınız zaman en az 15 gün gözden çıkartmanız gerekiyor. Çünkü mumlar belli bir günlerde yapılıyor. Belli bir saatlerde enerji çalışması yapılması gerekiyor. Üzerine tılsımlar ya da yazılar yazılarak size iletileceği için sabırlı olmanız gerekiyor. Ayrıyetten de mesela mumu aldınız. Ondan sonra Rana Hanım nasıl kullanacağım, nasıl yapacağım deyip durmadan sormayın lütfen. Çünkü iş çalışma saatlerime denk geliyor sizin yazdığınız zaman ve anında cevap veremiyorum. Sen mumunu aldın, sabır ile bekleyeceksin. Kargon çıktığı zaman ben haber veriyorum ve video yolluyorum. O videoda neyi nasıl yapman gerekenini, hangi günde neyi kullanman gerekiyor ya da hangi çalışmayı yapman gerekiyor detaylı bir şekilde anlatıyorum. O yüzden de ürün satış sayfasından giriyorsunuz, mumunuzu sipariş veriyorsunuz. Ondan sonra sadece ben size mumu yollayana kadar 10 gün 15 gün bekleyeceksiniz ve bereket mumunuz elinize geçmiş oluyor. Rana Hanım ben bir tane mumu satın aldım. Senin dediklerini yaptım. Neden zengin olmadım diyenlerin dikkatine. Zenginlik kökünde olmadan ya da sen çalışmadan zengin olamazsın. Fabrikatörler bile kendini nasıl diyeyim zengin olduğu halde boş bırakmıyorlar ya da çalışıyorlar, mücadele ediyorlar. O yüzden de zenginlik bu klasik ağız alışkanlığı. Bereket mumu ya da evinde bereket olsun. Kazandığın paranın hayrını görmek istiyorsan ya da ev halkı bereketli bir şekilde parasını kazanıp ev, araba ya da ne bileyim göze görüner bir işlerin sonucunu ortaya çıkartmak isteyenler berekete ihtiyacı var. Birçok kişi parasını kazanıyor ama hayrını göremiyor. İşte bu enerji çalışma mumundan sonra bu tılsımlar ile bu yazılmış gidiyor ve Ondan sonra kendiniz zaten fark edeceksiniz kademe kademe ilerlediğinizi. Almak isteyenler ürün satış sayfasından girip siparişinizi verebilirsiniz. Şimdiden hayırlı olsun hepiniz için.